Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kürsat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oyununda
Koyayım.
<laughs> e, Power Move City'deyiz. Yanımda Ayberk var, altıncı bölüm olacak.
He.
H mi?
He ya he.
Ne oğlum?
Ya he ya.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
He he.
Video çekmedim mi zannediyorsun?
Yo, çekiyorsun.
Hı? Neden, neden he he diyorsun?
Çünkü he he diyorum.
O zaman deme.
Arkamda mısın?
Evet.
Şu öndeki adamı keseceğim çünkü bana yumruk attı.
Oh yumruk.
Ay bir de oraya mı çıktın sen? Koçum sen hayırdır ya. Bu ne gücünde sen biliyor musun?
Ne gücünde?
Taş balta. Taş balta ne lan?
O öldü. Öldü o.
Taş kılıç. Öldü ki zaten.
Ha, öldü mü?
Oh!
Bende de öyle bir şey olmuştu.
İki kalbim kaldı.
Oha. Zombi etinde dönme işe yarıyor mu?
Hı?
Ya, işe yaramıyormuş.
Bende yarıyor.
Elmayı neden dönerek yedim?
Dönerek yemedim, sana baktım.
Ha.
O Gapple. Ya oğlum bir girdiğim yere girme ya. Chest'i ben alacağım. Herif geliyor giriyor.
Ben chest için değil ki tekne için girdim. Hem zaten chest'i de alamadım.
Neden?
Sen aldın.
Yo, onun sonunda chest var.
Ha, almadım ben.
Almadım ve çıkıyormuşsun.
Hı hı. <laughs>
Tam alma. Beyler videoyu kapat kapat. Kapa kapa.
Kapatmayın lan. Neden kapat kapatıyorsunuz?
Kapatın lan kapat.
La yok la.
Oğlum ayarla. Chest.
La yok la, kapama la, kapama.
Chest. Kapa ka.
La kapama.
Bir de aşağı yazıyorlarmış. Ayberk kapa dediği için kapadık.
<laughs>
Şu şarkıyı da iki saatten beri dinliyorum. Hiçbir şey anlamadım ya.
Sana bot buldum, gel.
Ben bayağı uzaklaştım şu an, hangardayım.
Hangar mı? Du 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 du.
Küçükken araba ses çıkartırdım ben. Aynı o şekilde. Cü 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 falan böyle.
Du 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 du.
Hala o ses çıkartanlar var, tanıyorum.
İsmi Kürşat.
Aa nereden bildin? Sen de mi tanıyorsun?
Lan. <laughs> Hop. Tam da istediğim şeyler çıktı lan.
Ne?
Demir şey, deri eşyaları.
Deri siyah mı istedin?
Hmm.
Niye mal mısın?
Deri eşya istiyorum. Hadi peki. İşte sana deri eşya.
Elmas isteseyse
Sen neredesin? Sana balta buldum.
köprüdeyim. Bende de balta var oğlum.
Ama demir.
Neredesin? Ben ben körpüdeyim vallahi hala.
Evlerdeyim. Ne?
Ben körpüdeyim.
Ben futbol sahasının oradayım.
Futbol sahasına tüküren.
Tükür lan. Helal lan. Bu da yeniyor muydu?
İşlersen yersin.
Tamam. İyi. Yok kanki yenmiyormuş.
Bu da bizim dersimiz değil falan. Tamam, kötü bir espri biliyorum. Tamam, yüzüme vurma Ayberk. Ayberk ben ortadayım.
Oo! Oo!
Ne oldu lan?
Oo!
Aa, boşaldı boşaldı vallahi boşaldı.
Oo! Şimdi sen beni görünce kim boşalıyor göreceğiz.
Ha, demir set misin?
<laughs> Demir chestplate.
<laughs> Ayberk.
<laughs>
<laughs>
Iron chestplate yapabilirim. Ama iron diyorum. Ee, diamond.
What the f-
Ve sana da demir zırh var hani. Bir demir set var sana da.
Oley.
Ama istemiyorsan yani ist- tamam tamam istemiyorsan başka birine veririm ben bunu.
Başka biri.
Hı hı.
Beni kiminle aldat- aldatıyorsun?
Bunu söylemem. <laughs>
<laughs> Seni senle aldatıyorum falan.
Dem- demir set saklayayım mı sana?
Tabii ki de.
Hani ölüyorsan falan.
Yok oğlum. Ölme. Ben ölür müyüm? Ben ölmem. Ben ölür müyüm? Yok, ölmem.
Ortada ortaya yakın mısın?
Evet, ortadayım hatta.
Geleyim mi?
Gel hele gel.
Ya sen futbol sahasının yakınlarına gelsene.
Futbol sahası mı var bu oyunda? O şey, o adamı öldürdüğün yer, öldürdüğün yer mi? İki. İlk.
Ortanın yakınındayım ya. Üf, tamam.
Amerikan futbolu olan yer demiyor musun?
Hmm.
Tamam işte oradayım ben.
Orada mısın?
Hı hı.
Tamam geliyorum. Neredeydi ki orası?
Allah belanı versin.
Sanırım buradaydı. Sanırım bak burada olması lazım. Ve yok.
Ben ortadayım tamam. Tam or tam ortaya gidiyorum ben.
Tamam ben de ortadayım. Çıkma yukarı.
Yok yok ortaya or yukarı çıkılıyor mu? Ha, çıkılıyormuş.
Kürsat geri dön. Arkandayım çünkü. Ortaya nasıl çıkayım? Salak mısın ya?
Ortaya çıkılıyor.
Diyorum.
Alırım bir daha.
Pantolon zincir vardı, onu da chest'e bırak.
Adam doyurdu lan beni.
Zincir pantolon istiyor musun?
Hayır.
Tamam.
Şaka yaptım.
O zaman şuradaki chest'e koş.
Nerede ki?
Gel gidelim. <laughs> Pantolon için koşacağız.
Diamond var mı?
Yok.
Demir var mı?
Yok. <laughs>
Kömür var mı falan?
Yok.
<laughs> Ne var? <laughs> Komikti.
Şap bur şıp bur. Bak. Sen neden oralara giriyorsun? Oralar aldım ki ben.
Biliyorum. Taş kılıç buldum, onu aldım.
Demir balta daha iyi.
Olsun.
Ya bana göre öyle. Ben daha iyi kullanıyorum.
Ekranı daha, daha az kaplıyor.
İşte o yüzden. Sen beni takip ediyor musun?
Sen valla ben seni kaybettim bir ara. Ondan sonra boş ver dedim.
Ya gelsene oğlum, sırasındayım ya.
Chestler yenilendi lan. Ortaya gidelim mi?
Sağına gel. Ben sana don bulacağım. Ben don biliyorum ki yerini sen.
Bırak da onu oğlum.
Don lazım sana.
Oğlum ortadan illaki bir şeyler buluruz.
Ortadaki adamları kesemeyiz bu donla.
Ayberk. Altı üstü deri don. Nasıl yaptın?
Ha bak, adamların ikisini de ben burada kestim. Al.
Helal olsun.
Bu.
Ayberk <laughs> de buraya kadar ki. Altı üstü bir zincir don için.
Aa. <laughs> Aha. Aha sen öldün.
Ne?
Geldin sonra bir ara. Ölüyordun sen. Biraz önce. Ölünü gördüm. Kürşat.
Hı. Efendim.
<laughs>
Sessizlik oldu.
Ay dur, tek bot var mı? Fazla. Tak beni. Fazla bot yok mu?
Attım. <laughs>
Kötü. Videonda küfür istemiyor muydun sen?
Hayır istemiyorum ama yani editlemek zorundayım, illa küfür ediyorsun çünkü.
Evet. İbni eline sokayım.
Adam aşağı atladı. Bütün chestleri aldı adam aşağı. Aa, almamış hepsini. Tamam.
Ya.
Şşş.
Sus.
Şşş.
Kes.
Şşş.
Ben o adamı kovalıyorum. Ben aşağı indim vallahi Kürşat.
İn. Ne yapayım in. Yeter artık in. Auto starting dedi lan.
Kestim herifleri. Kestim herifleri. Çünkü ikisini de ben kestim çünkü.
Deathmatch auto starting. Sen adamsın.
Sana da Iron Don'um var ama vermeyeceğim.
<laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kötü.
Vermeyeceğim, cidden vermeyeceğim.
Tamam verme. Vermezsen verme, bize milletimiz yeter. Tamam bu da kötüydü mesela.
<laughs> Reklamına sok. Sen beni koruyorsun değil mi şu an?
Aa, olta buldum.
Olta yok mu?
Hayır.
Bende vardı. Gel don atayım.
Of. Ben neden Rotten Flesh'leri biriktiriyorum?
Bilmiyorum.
Tamam.
Ama herifte Enişte Stone Sword vardı.
Aa, deathmatch başlıyor. İkimiz varız ha.
Ha tamam. Yedim boku.
Hı, canım arkadaşım nasılsın? <laughs> Nasılsın?
Aa yirmi üç tane okum varmış.
Ne? What the fuck? Ne dedin? Ben seni hala bulamadım.
Ama
Sen neredesin? Aha. Ay sen bende yerin içindesin.
hayır bir de taş kılıcı var. Oha hiç vuramadım. Oha. Sıçtım ağzına. <laughs> G G.
Oh öldüm be, neyse olsun. Arkadaşlar. Hmm. <laughs>
Elinde patladı bonsai. Bu ilk video için gelsin. E, sen beni bir ara öldürmüştün. Video çok uzadı demiştin değil mi?
Hmm.
O video için gelsin bu. İntikamımı aldım.
Benim canım az değildi ama merak etme yani. Ee, arkadaşlar videoyu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Olsun ben hakkımla. Hakkımla.
Herkese görüşmek üzere.
Abone ol.
Ayberk sana vururum çocuk. Bak edit çıkartıyorsun, edit.
<laughs> Bunu da yapacaksın artık, ne yapayım? <laughs>
Bir daha yapma oğlum. Her neyse.
Benim kanalımı da aşağıda bulabilirsiniz. En pro benim oyun.
Görüş. Atmıyorum lan.
Beyler beğeneni köpek. <laughs>
<laughs> Herkese görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.